Hepinize merhaba sayın Aktüel takipçileri. BİM'in 19 Temmuz aktüel ürünler kataloğuna hiç hız kaybetmeden başka bir kategori ile devam ediyoruz. Bugün karşımızda sınırlı sayıda olan bay, bayan, giyim ve çocuk oyuncak ürünleri duruyor. Videoya geçmeden hemen önce 23 Temmuz Salı aktüel ürünler kataloğunda yarın paylaşacağımız bakliyat, içecek ve gıda ürünlerinden ilk olarak sizin haberinizin olmasını istiyorsanız kanalımıza abone olabilir ve bildirimleri açabilirsiniz. Hiç hız kaybetmeden videomuza geçelim. İlk ürünümüz olarak Barbie bebek, farklı çeşitleri bulunan bu ürün 169 TL'ye raflarımıza geliyor. Bir diğer ürünümüze geçelim. Mucit Karınca Yaz Sil kitapları 179 TL. Üçlü arabalar farklı içeriklerde 199 TL. Oyuncak kamyon 399 TL. Sürtmeli araçlar 59 TL. Desenli yüzme yeleği 3-5 yaş aralığı için uygun olan bu ürün 99 TL. Yengeç ve balık tutma oyunu 199 TL. Oyuncak puset 149 TL. Eğlenceli yazı tahtası 59 TL. Pırıl'dan kumbara 22 lira 50 kuruş. Pırıl'dan doktor seti 79 TL. Piccolo Mondi'den top fırlatıcı oyuncak 199 TL. Piccolo Mondi'den dikenli ışıklı oyuncak farklı çeşitleri bulunan bu ürün 59 TL. Hot Wheels ve Barbie'den lisanslı top 69 TL. Mini penaltı oyunu 99 TL. Oyuncak metal araba farklı renkleri bulunan bu ürün 27 lira 50 kuruş. Asa küpük 24 lira 50 kuruş. 17 lira 50 kuruş metalik renkli balonlar. Toysan'dan oyuncak mini bebek farklı renkleri bulunan bu ürün 39 lira 50 kuruş. Oyuncak pet ve aksesuarları farklı çeşitleri bulunan bu ürün 49 lira. Blok seti 288 parça olan bu ürün 279 TL. MGS'den oyuncak askerli set 149 TL. Yapay sarmaşık 210 santim farklı çeşitleri bulunan bu ürün 39 lira 50 kuruş. Çocuk odası duvar sticker seti farklı desenlerin bulunan bu ürün 89 TL. Şekilli aktivite ve boyama kitapları 39 lira 50 kuruş. Benim ilk çıkartma kitabım farklı çeşitleri bulunan bu ürün 24 lira 50 kuruş. Unutmadan semtinize gelmesini istediğiniz bir ürün olursa yorumlara şehriniz ve semtinizle beraber yazabilirsiniz. Bir diğer ürünümüze geçelim. Bir diğer ürünümüzle birlikte giyim kategorisine geçmiş bulunmaktayız. Karşımızda elbise, yumuşak ve hafif kumaş, S, M beden, L, X large bedeni bulunan bu ürün 129 TL. Pamuklu kumaşlı erkek pantolonu S ve M bedeni, L ve X large bedeni bulunan bu ürün 189 TL. Ağaç kabuğu görünümlü kumaşı olan kadın pantolonu S ve M, L ve X large bedenlere bulunan bu ürünün 159 lira fiyatı var. Pamuklu kumaştan kadın pantolonu S ve M, L ve X large bedeni olan bu pantolon 189 TL. Pamuklu kumaş kadın şortu S ve M, L ve X large bedeni olan bu ürün 149 TL. Pamuklu kumaşlı erkek şortu S ve M, L ve X large bedeni olan bu ürün 149 TL. 38-39 numara kadın sandaleti 199 TL.
Ve son olarak 37, 38, 39 numarası olan kadın sandaleti 135 TL. 19 Temmuz aktüel ürünler kataloğu bitmiş bulunuyor. Yarın paylaşacağımız 23 Temmuz Salı aktüel ürünler kataloğunda bakliyat, içecek ve gıda ürünleri kategorisini ilk olarak siz izlemek isterseniz kanalımıza abone olabilir ve dün paylaştığımız ev, mutfak, çeyizlik ürünleri kategorisine göz atmak isterseniz kanalımızı ziyaret edebilirsiniz. Sağlıcakla kalın, Allah'a emanet olun.